Değerli izleyicilerimiz, hepinize merhaba. Bugüne kadar yeryüzünde sayısız sofralar kurulup dağılmıştır. Bugünden sonra da kurulup dağılacak bir hayli sofralar vardır. Bu sofraların içinde edebiyat tarihine mal olmuş Cemşid'in sofrasıyla felsefe tarihine geçmiş Eflatun'un sofrası bilinmektedir. Adı geçen bu sofralarda ne yenir ne içilir haberimiz yok. Ancak hepsinin üzerinde bir şöhret taşıyan Atatürk'ün sofrasını tanıyoruz ki, ifade ettiği geniş mana itibarıyla milli ve umumi tarihteki yerini almıştır. Atatürk'ün sofrası demek, onun hayatının büyük bir parçası demektir. Çünkü Atatürk uyumuyor, okumuyor ve yazmıyorsa muhakkak sofrasının başındadır. Arkadaşlarıyla bir şeyler konuşmakta, bir şeyler tartışmakta, haber alıp vermekte, uygulayacağı fikirlerine sosyal taban hazırlamaktadır. Atatürk'ün sofrasından ayrılanların dilinde iyi pişmiş bir yemek bakiyesi değil, gönlünde hararetli bir sohbetin devamı yaşamıştır. O sofraya koşanlar mideleriyle değil, akıllarıyla ziyafete iştirak etmişlerdir. Pek çok devlet ve dünya meseleleri zaman zaman sofraya gelmiş, orada konuşulmuş, hatta kararlara bağlanmıştır. Kısacası dünya ve devlet olayları Atatürk'ün sofrasına yansımış ve orada ulusal görüşe dönüşmüştür. Bir dönem Dışişleri Bakanlığı da yapmış olan Tevfik Rüştü Aras, sofrayla ilgili olarak şunları söylemiştir. Gözlerinizin önüne bir konferans salonunu getiriniz. Konuşmacılar vardır, dinleyiciler vardır. Böyle bir yerde herkesin tartışmalara rahatça katılabilmeleri mümkün değildir. Oysa bir sofranın etrafında yerken, içerken insanların cesaretleri artıp dilleri de açılmışsa oradaki tartışmalar daha bir serbest ve sıcak olur. Hele sofranın başında oturan bir devlet başkanı zaman zaman kendi kendisini eleştiren anılarını anlatarak ortamı daha da rahatlatıyorsa, bazen bir süre tartışmalara ara verilip şiirler okunuyor, hatta müzik de dinleniyorsa böylesi bir sofradaki tartışmalar verimli olurdu. Bu bağlamda Atatürk'ün sofrasını içki sofrası olarak değerlendirmek yanlış olur. Atatürk'ün sofrasında yemek yenilip içki içilmişse de bu sofraya asıl önem kazandıran burada fikir alışverişinin yapılmış olmasıdır. Atatürk'ün sofrasının fikir sofrası olduğuna dair bir işaret de sofranın hemen karşısında duran kara tahtadır. Zaman zaman sofrada bulunan kişiler her zaman orada bulunan kara tahtanın başına geçerek düşüncelerini yazı veya rakamla açıklamışlardır.
Bu doğrultuda nasıl bir sofra sorusuna Atatürk'ün bin dokuz yüz yirmi beşten ölümüne kadar baş sofracı başısı olan İbrahim Erguvan cevap vermiştir. Şöyle ki, Atatürk'ün sofrası sofradan çok bir okula benzerdi. Sofrayı hazırlarken nasıl çiçekle süslemeyi ihmal etmezsem, tabakların, bıçakların, bardakların yanına mutlaka birer bloknot ile kalem yerleştirmeyi de hiç unutmazdım. Yemek odasının bir köşesinde de okullardaki gibi bir de kara tahta bulunurdu. Tebeşiriyle, silgisiyle o da sofranın bir parçasıydı, demiştir. Falih Rıfkı Atay da Atatürk'ün sofrasını bütün eserleri ve fikirleri duymak, kendisininkilerle karşılaştırmak için başlıca vasıta olarak kullandığını belirtmiştir. Bu tarz içeriklerin devamı için videolarımı beğenip kanalıma abone olarak destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Tarih aşkınız hiç bitmesin.